Baba, ne işin var senin burada?
Çimen, eşyalarını topla, hemen gidiyoruz buradan. Hadi.
Ne oluyor?
Hadi kızım, hadi gel.
Baba ne oluyor ya?
Gökhan seni kandırıyor.
Ne?
Adam boşanmış, boşanmış kızım, seni kandırıyor. Ya sırf seninle evlenmemek için dava sürüyor diyor, anlamıyor musun?
İmkansız. Gökhan asla bana yalan söylemez.
Ya kızım ben bile karıma yalan söylüyorum ya. Hemen eşyalarını topla, saçmalama, hadi gidiyoruz hadi.
Bir dakika, bir dakika. Seni buraya annem yolladı değil mi?
Annenin haberi yok.
Tabii ya. Sabah aradı, nabız yokladı. Sonra kendi aranızda anlaştınız, bunu buldunuz.
Yahu ne anlaşması kızım Allah aşkına ya. Annenle hiç konuşmadım diyorum sana. Leman duada konuşmaları duymuş, anladın mı? Gökhan da zaten itiraf etti.
Hayır. İnanmıyorum. Hiçbir yere de gelmiyorum. Taktınız bana ya. Bir rahat bırakın beni.
Kızım ben sana ne zaman böyle bir şey yaptım? Senin mutluluğunu bozar mıyım? Ama dediklerim doğru. Bak şimdi kendine bir iyilik yap. Hemen buradan gidelim hadi.
Baba gidersen çok iyi olur.
Sen ciddi misin?
Çok ciddiyim. Lütfen git. Herkes benim Gökhan'dan ayrılmam için elinden geleni yapıyor. Ama ben bu oyunlara gelmem.
Ben de seni akıllı bir şey sanırdım ha. Annen haklıymış. Salaksın kızım sen.
Gökhan hemen eve gel. Hayır bekleyemem, hemen gel.